Ben Türkiye'ye döndüğümde elimde yarım milyon TL'den daha fazla bir para vardı. Para biriktirmemde en önemli şeylerden biri olduğunu düşündüğüm. Dedik ki keşke gelmeden önce bunu yapsaydık. Kendinizle gurur duyun <laughs> ama ben yapamıyorum. Bunu yapan insanların da olduğunu ve böyle çok güzel paralar biriktirdiğini de gördüm. Bunu zaten umarım yapmıyorsunuzdur arkadaşlar. Yani neredeyse sizin harcayacağınız para iki katına çıkıyor. Bu şu anda sizi ilgilendirmiyor olabilir. Ama travel yaparken hepinizi ilgilendirecek. İlkinde yapmadığıma o kadar pişman oldum ki. Uçak fiyatları, program ücreti, her şey dahil bunların hepsini çıktıktan sonra cebimde 20 bin dolardan fazla kalmıştı. Arkadaşlar merhaba. Görüşmeyeli yıllar oldu. Yani ya da bana öyle geldi ya da bu konuyla ilgili çok uzun süredir video çekmediğim için de olabilir. En son 188 saat önce İsviçre vlogunu editlediğim için. Neyse, bugün sizlere Work and Travel'a gittiyseniz nasıl para biriktirebilirsiniz ve para biriktirmek için çok basit olan ama bazen insanların aklına gelmeyebilen 10 tane maddeden bahsedeceğim. 9 taneymiş. Önemli değil. Neden böyle bir video çektiğimi öncelikle anlatıyorum. Çünkü ben, bilenler vardır, bilmeyenler için tekrar söylüyorum. 2 sene boyunca arka arkaya Work and Travel'a gitmiş bir insanım. Yani deneyimim var. İlk gittiğimle ikinci gittiğim arasında bayağı bir fark vardı. Yani benim farkındalık açısından. O yüzden bazı şeyleri keşke ilk gittiğimde de biliyor olsaydım dedim. Yani ikinci gittiğimde zaten öğrenmiştim, deneyimim vardı ama keşke ilk gittiğimde de böyle yapsaydım dedim. Çünkü arada bayağı bir fark vardı. Yani benim biriktirdiğim para olarak. Ne kadar biriktirdin diyecek olursanız bunu videonun başından söyleyeyim, belki ona göre izlemeye devam etmek istersiniz. Ben Türkiye'ye döndüğümde neredeyse elimde yarım milyon TL'den daha fazla bir para vardı. Yani neredeyse değil, daha fazlaydı. Ve çok basit adımlar uyguladım aslında. Yani çok da farklı bir şey yapmadım. Belki bazılarınız izleyince diyecektir ki bunları zaten biliyorduk ama bilmeyenler için ya da size örnek olabilir diye bu videoyu çekiyorum. Umarım işinize yarar. Yorumlarda belirtin. Bu işime yaradı, bu işime yaramadı. Ayrıca bu da var arkadaşlar. Bundan da yararlanabilirsiniz diye. Bilenler bilmeyenleri bilgilendirsin arkadaşlar. Birinci maddemiz. Amerika'daki bankaların çoğu, bu Türkiye'de de var mı bilmiyorum arkadaşlar, size öğrenci bonusu veriyor. Ve siz oraya bir Work and Travel öğrencisi olarak gittiğiniz için zaten official olarak orada bir öğrencisiniz. Çünkü öğrenci olmasaydınız gidemezdiniz. Yani siz orada zaten öğrenci olarak geçiyorsunuz. Bu yüzden öğrencilere sağlanan çoğu şeyden faydalanabiliyorsunuz. Ben hatta giderken yanımda, yani kullandım mı diye sorarsanız neredeyse hiç kullanmadım. Ama üniversitemin kimlik kartını bile götürmüştüm. Hani olası bir durumda öğrenci olduğumu kanıtlayabilmek için, ki sormadılar da zaten. Neyse, bankalara gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki, yani her banka değil bu arada, araştırın. Benim bildiklerimden 3 tanesi Chase, Bank of America ve Discover vardı. Chase ve Bank of America benim zamanımda, şu anda değişti mi değişmedi mi bilmiyorum.
Chase yanlış hatırlamıyorsam 100 dolar, Bank of America 200 dolar öğrenci bonusu veriyordu. Bunun için yapmanız gereken bankaya gidiyorsunuz. Böyle böyle bir kampanyanız olduğunu duydum. Ben de öğrenciyim ve sizden hesap açmak istiyorum ama öğrenci hesabı oluşturmak istiyorum. Çünkü bu kampanyadan faydalanmak istiyorum diye belirtiyorsunuz. Çünkü yani bunu bilenler oluyor, bilmeyenler oluyor ya da öğrenciler için birden fazla option olabiliyor. Siz hani bu 100 ya da 200 dolarlık bonusu alabileceğiniz hesaptan faydalanmak istediğinizi gittiğiniz yerde belirtiyorsunuz. Onlar da size diyor ki bunun için bunun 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 olması lazım. Bu burayı imzalamanız lazım. Şöyle şöyle size süreci anlatıyorlar. Yani şu ana kadar yapamayan hiç kimse duymadım. Bazen dediğim gibi birden fazla seçenek sunabiliyorlar. Mesela biz ilk sene gittiğimde, yani üstünden neredeyse 2,5 sene geçtiği için tam net hatırlayamıyorum ama ilk sene gittiğimizde oda arkadaşım ve ben aynı Chase'e gitmiştik. O aynı yerden 150 dolar bonus almıştı. Ben 100 dolar bonus almıştım. O da öğrenci şeyinden faydalandı. Ben de öğrenci şeyinden faydalandım. Ama dediğim gibi farklı seçenekler olabiliyor. Yani gittiğiniz zaman orada sizle ilgilenen bankadaki kişiden de fikir alabilirsiniz. Hani böyle böyle ben bonustan yararlanmak için geldim. Ben bunu duydum ama sizin de tavsiye etmek isteyeceğiniz böyle böyle de bir şey var diyeceğiniz başka bir yöntem varsa onu da duymak isterim diye belirtebilirsiniz. İkincisi, bunu zaten umarım umarım yapmıyorsunuzdur arkadaşlar. Eve yemek söylemek. Yani bu bence Türkiye'de her ne kadar öyle olmasa da Amerika için bu lüks bir şey. Çünkü Amerika'da tip diye bahsettiğimiz bahşiş olayı var. Ayrıca diyelim normalde yiyeceğiniz şey 8 dolar, 10 dolar. Buna DoorDash olsun ya da herhangi eve yemek getiren şeyin kendi sitesi bile olabilir. Restoranın kendi kuryesini bile kullanıyor olabilirsiniz. Diyelim 10 dolar yiyeceğiniz yemeğin asıl parası, buna neredeyse 7 ya da 8 dolar da getirme ücreti ekliyorlar arkadaşlar. Yani neredeyse sizin harcayacağınız para iki katına çıkıyor. Yani bunları şu anda örnek olarak veriyorum. Tabii ki yiyeceğiniz şeye göre değişebilir. Ama getirme ücreti aman getirsin çok da önemli değil gibi düşünebileceğiniz bir şey. Yani 7 dolar deyince aslında çok da bir şey değil. Ama neredeyse yediğiniz yemeğin parası kadar bir de getirmeye verdiğiniz, yani ikiye katlandığını düşününce ben de çok da küçük bir şey değil. Onun yerine, yani bu Türkiye'de de vardı zaten, Gelallardan faydalanabileceğiniz, çok daha uygununa yemek yiyebileceğiniz şeyler var. Yani gidip orada yemek zorunda değilsiniz. Evinizin yakınlarında uygun restorana bakıp Gelal seçeneğini seçip seçersiniz. Siz gidene kadar hazırlanır. Gittiğinizde alır ve çıkarsınız. Yani çok daha uygun bir fiyata yemek yemiş olursunuz. Gelelim üçüncüye. Şimdi şöyle ki, tekrardan söylüyorum. Önceki videolarımda izleyenler bilir. Ben her 2 senede de 2 işte çalıştım. Gittiğimde kendime ikinci bir iş bulmuştum. Yani benim 2 yerden maaşım vardı. Ve bunun, yani benim para biriktirmemde en önemli şeylerden biri olduğunu düşündüğüm, bana şirketin sağladığı, yani asıl programla gittiğim işteki maaşıma ben neredeyse hiç dokunmadım arkadaşlar.
Para bana maaşım yattığı gibi hesabımda kalıyordu. Yani 1 dolar bile belki harcamamışımdır. Dediğim gibi yani çok yüksek meblağlar haricinde. Her zaman normalde ikinci işten gelen gelirimi ben kendime orada harcayacağım para belirlemiştim. Yani çünkü ikinci işte genellikle, belki istisna bulabilirsiniz. Ama genellikle ikinci işten hiçbir zaman ana işiniz kadar para kazanmıyorsunuz. Çünkü yani birincisi işi kendiniz bulmuş oluyorsunuz. İkincisi ikinci iş olarak gittiğiniz için saati ana işiniz kadar fazla olmuyor. Bla bla bla. Yani genel olarak çok fazla maaş kazanmıyorsunuz oradan. Dediğim gibi istisnai durumlar hariç olabilir. Olmayacak diye bir şey yok. Ama ben her zaman ilk işimdeki paramı biriktiriyordum. Yani orası benim birikim hesabımda. Diğer işten aldığım yeri zaten az önce de anlattığım gibi birden fazla bankadan hesap açtığım için iki iş yerime farklı kartlarımı vermiştim maaşın yatırılması için. Ben sadece ikinci işten gelen paramı harcıyordum. O da yani tamamını bitiriyordum değil de ana parama neredeyse hiç dokunmuyordum ve orada her 2 haftada bir sürekli benim orada param birikiyordu. Dönüp baktığımda yani normalde Work and Travel'a giderken hesapladığım paradan neredeyse hiç eksilmemiş oluyordu. Çünkü ikinci işi bulur muyum bulamaz mıyım diye yani bilmeden gidiyorsunuz. Bu bir risk aslında. Ve ikinci işi bulduğum an demiştim ki tamam, ana parama hiçbir zaman dokunmayacağım. Ana param orada sadece birikecek demiştim ve öyle de oldu. Bu inanılmaz işime yaradı. Dördüncü seçeneğimiz. Az önce de belirttiğim gibi ben sadece ikinci işten gelen paramı harcıyordum ve bu bence eğer benim gibi yani deli gibi alışveriş yapmayı seven biriyseniz, ben bunu ilk sene yapamamıştım. Bunun zararını çok gördüğüm için ikinci sene yapmaya başladım. Kendinize haftalık limit koymak arkadaşlar. Yani bunu eğer zaten kontrol edebiliyorsanız müthiş bir özellik, kendinizle gurur duyun <laughs> ama ben yapamıyorum. Yani bir şey bulduğum zaman oha çok güzelmiş, bunu almadan nasıl durabilirim ki deyip her şeyi alıyordum. Yani aynı çeşitten 3-5 farklı renk aldığımı hatırlıyorum. O yüzden ikinci sene gittiğimde kendime limitler koyuyordum ve bunu yapan insanların da olduğunu ve böyle çok güzel paralar biriktirdiğini de gördüm. Tamamen örnek veriyorum. Yaşadığınız yere ve eyalete göre değişebilir. Ben bu hafta maksimum 100 dolar harcayacağım diyorsunuz. O 100 doları isterseniz her gün dışarıdan yemek yersiniz. İsterseniz her gün yemeğinizi evde pişirip dışarıdan sadece o parayı alışverişe harcayabilirsiniz. Dilerseniz istediğiniz bir yeri görmeye gidebilirsiniz. Onu tatil için, seyahat için böyle günübirlik olabilir. Bir yere harcayabilirsiniz. Etkinlik yapmak isteyebilirsiniz, tiyatroya gitmek isteyebilirsiniz falan filan. Yani belli bir limit para belirleyip bu belirlediğiniz parayı istediğiniz yere harcayabilirsiniz. Ama dediğim gibi gün sonunda yani 4 ay sonra elinizde ne kadar para kalacağını böylelikle az çok görmüş oluyorsunuz ve yolunuzu ona göre çizebiliyorsunuz. Şimdi 5. seçeneğimiz gene bununla aşırı alakalı. Seçenek ne? Maddemize geliyorum. Yapacağınız eğer büyük alışverişler varsa arkadaşlar, ki eminim vardır. Amerika'ya yani Work and Travel'a gidecek kesinleşen herkes kafasında direkt şey belirliyor zaten. Bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacaktım, bunu alacaktım. Belli bir 4-5 madde genel olarak belirlenerek insan kafasında gidiyor zaten. Bunlar benim bahsettiğim büyük harcamalar. Genellikle az önce de saydığım gibi elektronik ve teknolojik eşyalar Amerika'dan almak tabii ki çok mantıklı olduğu için.
Bunu kafanızda belirleyip gidiyor olabilirsiniz. Ama ne almak istediğinizi eğer kafanızda belirlediyseniz bunların fiyatlarını bir yere yazıp büyük harcamalarınızı önceden planlamak. Bilgisayar alacağım 1500 dolar, telefon alacağım 1000 dolar, Xbox alacağım işte 600 dolar, her neyse. Büyük harcamalarınızı önceden not edip hesaplamak. Maaşınızı zaten gitmeden önce biliyor oluyorsunuz. Aşağı yukarı kaçar saat çalışacağınızı da ikinci iş harici biliyor oluyorsunuz. Yani bunu ortalama bir hesap yaptığınızda diyelim senin yani 3,5 aylık gelirin, tamamen örnek veriyorum, 20 bin dolar. Diyorsun ki tamam, ben bunların 5 bin dolarını zaten teknoloji için ayırmıştım. Kalan 15 bin dolara göre plan yapmalıyım deyip büyük harcamaları asıl paranızdan çıkartıp kalan hesabınızı, kalan yolunuzu paraya göre çizmek bence kesinlikle yararlı fikirlerden bir tanesiydi. Dediğim gibi ben bunları yapınca kafam çok rahat etmişti. İkinci gittiğimde, keşke ilk gittiğimde de biliyor olsaydım. Altıncı maddeye geliyorum. Bu şu anda sizi ilgilendirmiyor olabilir. Ama program bittikten sonra travel yaparken hepinizi ilgilendirecek bir konu arkadaşlar. Ben bunu ilkinde yapmadığıma o kadar pişman oldum ki. Yani ben ve arkadaşlarım beraber travel'a gitmiştik. Ve hepimizin travel'da aklına geldi. Dedik ki keşke gelmeden önce bunu yapsaydık. Neden yapmadık? O şey de ne? Ben Seattle'da gitmiştim programa. Seattle'daydım. Ve travel kısmında Los Angeles, Las Vegas, New York, Boston bir sürü yer gezdim. Sonra da dönüş uçağımızı, yani Türkiye'ye dönüş uçağımızı Boston'dan almıştık arkadaşlar. Ve biz ne yaptık biliyor musunuz? Bütün bu travel'ı valizlerimizle yaptık. Neden? Çünkü Seattle'la vedalaştık, evimizi kapattık, valizlerimizi topladık ve tatile çıktık. Ve bu yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesiydi. Amerika'da uçak bileti baktıysanız görürsünüz ki sadece sırt çantasıyla ya da sadece kabin boy bagajla tarzında inanılmaz uyguna bilet bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz ne yaptık? Zaten hepimiz bütün süreç boyunca deli gibi alışveriş yaptığımız için neredeyse herkesin elinde iki büyük boy valizle, sırt çantalarımızla, yani tamamen eşek gibi amele bir tatil yaptık. Yani evet, bütün eşyalarımız yanımızdaydı. O yönden insan evini yanında taşıyor gibi oluyor. Bir rahatlığı var. Ama bütün valizlerimize ekstra bagaj ödemek zorunda kaldık ki neredeyse valiz başına 70 dolar, 100 dolar tarzı. Ağırlığına ve büyüklüğüne göre değişebilir bu arada. Ama biz orada o kadar çok para kaybettik ki. Yani ben neredeyse sadece valizlerimi yanımda taşıdığım için belki 400-500 dolar bir zarara uğradım diyebilirim ki o paralara Amerika'da çok daha güzel şeyler yapılabilirdi bildiğiniz üzere. Buna çok pişman olmuştum. İkinci sene gittiğimde bunu yapmadım. Bütün eşyalarımı Seattle'da bıraktım. Tatile çıkacağımda kendime büyük bir kabin boy hazırladım sadece. Onunla tatile çıktım. Hem tatildeyken çok kolay oldu. Çantalarımı nereye koyacağım diye uğraşmak zorunda kalmadım. Hem ekstra para ödemek zorunda kalmadım. Kesinlikle travel'da yapabileceğiniz en mantıklı şeylerden bir tanesi. Valizlerinizi asıl kaldığınız yerde bırakın. Yani kapatıp bırakabilirsiniz. Toplanıp da gidebilirsiniz. Yani sizin bileceğiniz iş. Ama asla yanınıza valizlerinizi almayın. En son travel'ınız bittikten sonra dönüş uçağınızı tekrar asıl yaşadığınız yere alın ki emin olun bütün valizleri yanınızda taşımanızdan çok daha ucuza denk gelecek o uçak bileti. Yani orada bir kaybınız olacağını düşünmeyin.
Sonra dönün valizlerinizle asıl ilk geldiğiniz yerden uçun. Bu bir madde değil aslında. Şimdi söyleyeceğim 7. madde, bu bir tavsiye. Bu kadar şey yani sayıyorum, sayıyorum, sayıyorum ama bunların yanında ben çok az para harcamalıyım düşüncesine kesinlikle girmemenizi tavsiye ediyorum. Böyle yapan arkadaşlarım oldu. Çevremde çok gözlemledim. Hep beraber bir yere gidiyorduk. Herkes yiyordu, içiyordu, şey yapıyordu. Mesela onlar her zaman diyorlardı ki ben yemeyeceğim, yok ben içmeyeceğim, yok ben dışarıda yemek yemeye gelmeyeceğim, sonrasında belki gelirim. Yani kendilerini o kadar çok kısıtlıyorlardı ki ben şahsen onlar adına birazcık üzüldüm ki sonradan düşündüğümde, yani sonradan onlarla konuştuğumda kendileri de bunu fark etmişlerdi ya da itiraf etmişlerdi, bilmiyorum. Keşke öyle yapmasaydım, boşa kendimi sıkmışım, yiyip içip ezip gezip eğlenseydim keşke dediler. Yani evet, para biriktirmek önemli. Saydığım maddelerde tamamen para biriktirmek üstüne biliyorum. Ama yani haftada mesela kendinize 30 dolarlık da bir limit koymayın. Anladınız mı? Yani limit koyun derken bu sizin hayat kalitenizi asla düşürmeyecek bir limit olsun. Gayet de yüksek standartlarda yaşayın, yapmak istediklerinizi yapın. Ben sadece aşırı harcamaya kaçmayı önlemek için birkaç şey söylüyorum. Bunu arada bir madde olarak koymak istedim. Yani bu benim tavsiyem. Dediğim gibi yapan olur, yapmayan olur. Ama sonradan pişman olanları çok gördüm. Şu an ilk kez gidenler varsa da bundan sonra pişmanlık duymalarını istemem. Yiyin, için, gezin, yani oradaki 3-5 dolar sonra yerine konulabilir ama anılarınız yerine konamaz arkadaşlar. Bu da Reels'taki motivasyon videoları gibi oldu ama anladınız yani ne demek istediğimi. Bu yani herkesi ilgilendiren bir şey ve bilinen bir şey bence. Overtime'dan bahsedeceğim. Gittiğiniz yerde eğer size işvereniniz overtime yapmak gibi bir şans sunuyorsa bunu sizden rica ediyorum. Çok yorgunum, uyumak istiyorum, yok bugün eve erken gidecektim, yok bugün şu videoyu izlemem gerekiyordu, yok şöyleydi, yok böyleydi deyip yani o günün şeyine kapılıp, ne denir, rehavetine, bu kelime bu anlama mı geliyor bilmiyorum. O anın büyüsüne kapılıp lütfen overtime'dan vazgeçmeyin arkadaşlar. Yani o an için size çok yorucu ve çok korkunç geliyor olabilir. Ama o haftanın paycheck'i yattığı zamanki mutluluğunuzu görünce diyeceksiniz ki tamam yaz, yaz hocam, bütün overtime'ları bana yaz, ben her gün çalışırım demek isteyeceksiniz. Yani bunu yapmayanlar da vardı bu arada. Her ne kadar yüzdelik olarak küçük bir kesim olsa da. Diyordu ki hayır abi, ben çalışmak için gelmedim buraya. Gezmeyi tercih ediyorum o saatte. Oradan ha 100-200 dolar kazanmışım kazanmamışım çok da yani umurumda değil diyordu. Böyle de düşünüyor olabilirsiniz ama ben normalde çalışıp kazanacağım, yani aynı işi yapıyorum. Normalde ondan 10 dolar kazanacaksam aynı işi yaparak 15 dolar kazanmayı tercih ediyordum açıkçası. Yani eğer işvereniniz izin veriyorsa ya da ikinci işiniz yoksa bence kesinlikle overtime'ı değerlendirin. Böyle yapan arkadaşlarım o kadar çok para biriktirdiler ki benim ikinci işim olduğu için çok böyle bir şansım yoktu. Ama böyle yapanlar o kadar, o kadar, o kadar çok farklı para biriktirdiler ki yapmak isterseniz bu da aklınızda olsun. Son maddemize geliyorum. Bunu da tekrar bir videomda bahsetmiştim. Buraya koyarım. Vergi iadesi alırken fark ettiğim ve bilmek isteyeceğinizi düşündüğüm bir şey. Ben dediğim gibi 188. kere söylediğim gibi <laughs> iki işte çalıştım arkadaşlar.
Alkış hak ettim. Bu kadar çok söyledim ki. Ama bunu vergi iadesi alırken fark ettim ki iki işte çalışanların vergi iadesi daha düşük oluyor. Yani benim tek işte çalışan arkadaşlarım mesela 2300 dolar vergi iadesi alanlar oldu. Türkiye'ye döndükten 5 ay sonra falan alıyorsunuz bu arada. Vergi iadesi Amerika'dayken yapılan bir şey değil. Vergi iadeleri alındığında ben 1500 dolar civarı bir vergi iadesi aldım. Onlar 2200-2300 dolar arası bir vergi iadesi aldılar. Yani ben geri dönsem tekrar aynısını yaparım bu arada. Pişman olduğum için değil. Ama mesela onlar da dediler ki iyi ki ikinci işte çalışmamışım. Neredeyse aradaki farkı hiçbir şey yapmadığım halde kapattım. Bu da bir seçenek. Yani bu da aklınızda olsun. Eğer ikinci iş bulamadım diye çok üzülüyorsanız ve bulamadıysanız işin artı yönünden bakmak isterseniz vergi iadesine ikinci işi daha fazla ikinci işi olanlardan daha fazla alacaksınız. Çünkü sistem hani şöyle düşünüyor. Tamam, bu kişinin zaten iki tane işi varmış. Yani iki farklı yerden geliri varmış özet olarak. Bunun hesabına iki farklı maaş yatıyor. Demek ki bunun vergi iadesine çok da ihtiyacı yok gibi bir mantık dönüyor orada. O yüzden size çok da aşırı fazla bir vergi iadesi yapmıyor. Benim şimdilik bahsedeceklerim bu kadar. Aklıma gelen en önemli ve yani bazal maddeler bunlardı. Onları söyledim. Eğer sizin aklınıza gelen bunu böyle yapmayı düşünüyorum, nasıl olur, ben de bunu duydum, doğru mu tarzında merak ettikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ya da Instagram'ı şuraya yazarım. DM'den de yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarınca yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunu da bu arada yani tamamen hayrına yapıyorum. <laughs> Yani enayilik de diyebilirsiniz ama bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Orada bildiğim şeyleri bilmeyen insanlarla paylaşmak. Çünkü biri bana ufacık bir bilgi söylediğinde bile diyordum ki oha bunu nasıl düşünemedim, çok mantıklı bir şey diyordum ve seviniyordum açıkçası. O yüzden ben de bildiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Umarım Work and Travel'ınız çok güzel geçiyordur ve çok paralar kazanırsınız. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın.